Sevgili takipçilerim, Anaoğul kanalına hoş geldiniz, sefalar getirin. Serkan bir araba alım satım işi var. O yüzden çarşıya gitti. Bana bir video çekin dedi. Biz de şimdi ona video çekiyoruz. Bugün ev sahibi olarak biz varız. Serkan yok. Şöyle bir kek çırptım canlarım. Derman bacımla annem gelecek. Ee, kekim hem tahinli hem pekmezli. Ben bu şekilde çok sevdim. Geçen gün yaptım. Pek de hoşuma gitti. Fırınım sıcak, içine attım. Kekimiz piştikten sonra misafirlerimiz gelince görüşürüz canlar.
Evet arkadaşlar, ben de geldim. Arabamızı aldım. Bahçeye koyduk onu.
Benden önce aldın yine.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Sen ha, ne derler? Akıllı düşünene kadar deli işini görürmüş. <laughs>
Ha, teşekkür ederim bana iltifat ettiğin için.
Tamam sen akıllısın, ben deliyim. Ben alıveririm, hemen getiririm. Ha, sonuçta eski araba alıyorsun Elmas. Bunun sesi de çıkar. Sağa sola vidası da gevşemiş olur.
Ben de iki ay bacımla gittim mi galeriye, bunun lambası niye çızılmış?
Sen hani adamın birini kınıyordun ya.
He.
Söyle söyle hep sen durmadan bayanlarla gidiyorsun. Bakıyorum da orada galeri kıza. Bağımlılık yaptı herhalde.
Çinikiyorum ya.
Bağımlılık yaptı bu ara bakıyorum da.
Hani bir trilyon iki trilyon araba almıyor ki, bunun neyine bakıyorsun da?
Elmas pişti mi ki?
Zaten sonuna gelmiş arabadır o.
Aldı. Pişmedi mi?
Alacağım, para harcayacağım, bineceğim.
Sobada yok ki aldı.
Sobam iyiymiş öyle.
İyi.
Bir tane keselim bakalım abla.
Hoş geldin Baldız.
Hoş bulduk. Selamlar, sevgiler, canlar.
Bakayım bir kekinize.
Bir tane keselim bakalım.
Bugün bir tanesi de bana yazmış, sen motoru sat, iki haftanın kırmızı arabasına el koy, sen onu iki haftadan satın al yazmışlar.
Abi bozuk o ya. Her seferinde diyor araba üstüne.
Niyetimiz öyle de İlkay vermiyor.
Vallahi
İki ay üç hemen aldım iki ayın arabasını.
İlker bacıma bugün araya araya bulsam izini diye araya araya bulduk izini.
Ben ilk ayın arabasını beğendim arkadaşlar. Vallahi virsin aldım.
Kesecek mi bunu?
He, İlkay diyorum, bir
Kesme he. O
Ben
kız diyorum da hayır ya ben niye vereceğim üstüm arabamı ya diyor.
buradan keser mi diye. İyi tamam.
<laughs> Ben, ben arabamı ne vermem diyor.
ben beğendim vallahi. Ben yolda gidişini, süspansiyonunu
Arabamı özledim diyor çocuk.
Çocuk arabasını özlemiş değil mi?
hele şu şeylerini de yaptıralım. O dediğim kıvırdı. Vallahi ateş gibi araba olacak.
Yani. İlkay öyle diyor. Ben niye veriyorum üstüm arabamı ya diyor. Ben özlemiş arabasını çocuk diyor. Duydun mu Elmas'ı?
Acı kar versek bilmez mi acaba?
Siz arabam dedikçe benim de şeye türkü söylesim geliyor. Arabam altmış model diye.
Sen altmış model altmış model zaten
<laughs>
<laughs>
altmış model arabayı.
Allah diyormuş, gülesim yoktu.
Böyle türkü var ya, vallahi o geliyor aklıma, ne yapayım?
Araba altmış modeldir.
Çıkmıyor yokuşlar diyor bacım.
Çıkmıyor ki yokuşları diyeceğim ya.
Ha onu.
O geliyor benim de aklıma.
Bari.
Belki de kendime besteliyorum o müziği de.
Ben bacım onu yapabildi bir göreydim. Kiki'yi de bindirdim.
Videonu attı Elmas.
At.
Videolarımız sırayla gelecek canlar.
Arkadaşlar videolarımızı izlerseniz seviniriz. Bir like atarsanız
Evet dostlar. Herkesin videosu yayında şu an.
mutlu oluruz.
Beni hariç. Benimki de birazdan gelir.
Benimki de yok daha herhalde.
Benim de yok.
Ben e, sıcak sıcak mısırlarımı götürüm. Derman bacı sen altına bak, pişmediyse tüpte azıcık şey derim altını.
İnşallah. Bu kızarmış vallahi. Da pek yumuşak mübarek.
Elmas öyle diyor bak. Sen diyor ben arada yine aldın bir araba daha diyor.
Yani kızarmış kızarmış.
Sen eski araba alıyorsun. Orası burasını soruyor Elmas. Şu lambası niye kırık? Şura niye çatlamış? Al lamba kaç para değiştir gitsin.
Kaynar peki de sen mi Oraya.
Nereye? Ben koydum.
Çekirdeği. Benim bir görsen ortalığı darma duman ettim.
Allah'ım.
Deptin mi?
Gözlük de takıyorum ama yine de gözlerim görmüyor canlar.
Sen nereden geldin oraya dedim. Elmas şöyle kaldırma şeyin yok mu?
Gözlerim görmüyor Ayşem de.
Spatula. Demir olan olsa çok güzel olur.
Demir işte.
He.
İşte.
Şunu alayım.
Hadi bakalım Derman.
Pişmiş bacı çok güzel.
Sen de benim gibi solaksın.
Pişer pişer.
Solak solak.
Pişmiş de.
Sobam iyi pişirir de. Altıma yapışmış bir sürü de yağ koydum.
Pek yumuşak. He.
Allah Allah.
Ondan değil. Yo yo iyi yine de.
Kızların eline sağlık. Hemen hazırlamışlar. Şunlar hazır. Ötekileri de yapıyorlar elde.
Ha böyle kek de şey gibi olmuş vallahi.
Nail sevmez de.
Baklava gibi olmuş.
Sever mi de Nail?
Yani sıcak sıcak yer.
Oo. Ağladır diyeceğim.
Bitti mi?
He. Ben de içeri doğru gideyim. Bakalım bakalım içeride.
Bardaklarımı hazırlayayım ben de.
Ne var ne yok, bizimkiler ne yapıyor? <clears throat> Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayhan mı şey annen mi depikledi devirdi onu lan?
Görmedim.
Kim koydu bunu buraya diyor.
<laughs>
Yine konuştular ya görünmemiş. Yukarıya koydum diye bakıyormuş.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Göremem.
Selamünaleyküm seyircilerim.
Biz hoşbeşi yaptık dostlar.
Ben de şey ayıtlayayım, deyramel ayıtlayayım.
He. Çekirdeğimizi silecek elmasa dedim. Çalkalayalım bunu mu dedim.
Çalhamaya gerek yok ki içinde şey bu iri.
Bir şey
İriliğinden değil.
Pasakları
olmaz ya, yiyip çıkıyor.
Pasaklarını.
ee, ayıtlasın, ayıtlasın ne var sanki.
Pasak var. Ya ayıtlayacak.
Hasan oğlum da kendi ağacı, kendi yaprağı.
Yandan kendileri şey alsın öyle içsin içsin alsın bir şey yok.
Toprak var ya.
Aynen. Peki yine de işte yapılacak. Yediğin içtiğin senin olsun Nail Usta. Anlat bakayım.
Allah Serkan Usta biz iki gündür çalışıyoruz.
Şöminelere maşallah döşeyip geliyor. Dostlar şu bacanak şömine ustası.
Evet.
Sürekli şömine yapıyor bakalım.
Vallahi bakalım niyetim var.
Ee,
Dükkan dükkan açmayı düşünüyor.
he inşallah. Vallahi yaptırırlar.
Spon sponsor bulabilirsek.
Ben olayım sana sponsor. <laughs> Ne olayım? Bir transit alayım.
İnşallah.
Maliye kızdan kayıtım var inşaat üzerine de.
Aynen.
Araba alıp satımı da var. Seyyar satışı hepsi var bende. Dedem aynı benim çerçici olur. Çerçilik yapar dedem.
Ay Hidayet deden gibi.
He, hepsi var bizde.
Yaşlı benzemez dedene çekmiyor.
Geçi boynuzu, yemeni.
Gerçi dedem de yaşlı.
Ne satardı anne? Başka
Deden kadar yaşasanız yeter.
Allah bilir onu.
Yemeni boncuk.
Ee Allah'ım bilir anca.
Yemeni, boncuk.
Boncuk yemeni. Dedemden yüz tane yemen aldıydım boynuzlu yemenlerden şöyle sarı yemenlerden.
Bir almadan.
Ne verdin?
Yok canım hep işte mercimek götürdüm ondan sonra nohut götürdüm
Neyle takas ettiniz? Ha.
Nohut.
işte. Ne bulursam.
İşte öyle.
Ne lan? Ev,
He.
Buğday.
ikili birli satarlardı elmayı. İki kilo soğan verirdin, bir kilo elmaya da portakal verirlerdi.
Allah.
Para yoktu ki evvel. Hep şeyle takas olurdu.
Hep yemen al dedim dedemden hiçbir şey alma dedim. Bir boncuk bir yemeni, bir boncuk bir yemeni.
Geçi boynuzu satar dedem, leblebi.
Götürüyordum oradan bir yemeni, bir öz yemeni aldıydım onda geri şey ettim.
Çocuklar yatağa yatın da bakın.
Çemen de satardı anne dedem.
Hı?
Çemen de satardı çemen.
Bunu yere yatmam diyormuş.
Ben çemen hiç almadım
Hani şey.
O zaman sen çemen ondan çok seviyorsun.
işte.
Dedemden geliyordu çemen.
He.
Çocuklar. Bazalara yatın da kalkın.
Annem yoğururmuş. Yaparım valla.
Allah Allah. Hatice teyze.
He.
E bir daha yoğurtuna gel.
Yaptı lan da bize. Geçen sene mi ne yaptıydı?
Ama kokusuz yapacak.
Bu nereden yapılıyor?
Ya git kokusuz o yenmez ki ya.
Hemen?
İyi kokulu acılı olacak öyle hafif.
Kokulu olmayınca tadı olmaz ki çemenin.
Hemen nereden yapılıyor?
Çemenin unu var kendi aynı şey gibi buğday gibi. O samırsak. Bir şey ne? Kimyon ne bileyim ne.
Ya. Kıyma koyma onda hemen çemen tozunu koyuyor. Çemen.
He. İşte bayağı bir şey var.
Yorulmayın, nasıl yorulma.
Hatta yaptı benim kanalda var tarih onun.
Niye yorulmayacakmış anne? Niye yorulmayacakmış? Ta beni buraya getirdi soğukta yorgun argın.
Ana!
Anne daha daha işleme, ben böyle söz verdim arkadaşlar.
Allah Allah. Hani bunun sütü?
Eğer araba alırsam size soğuk baklava alacağım dedim. Arabayı da alamadım, baklavayı da alamadım.
Çabuk bunun üstüne süt dök gel.
Soğut geldi la.
Soğut da gel.
Su, şeyde dolapta soğuk şey var, süt.
Ben ne güzel uyuyordum, battaniyenin üstüme çektim, saate baktım, sütlü baklava yeme zamanı
Koyacak mısın?
Biz elmas
gelmiş dedim.
Koyacak mısın?
kermanlara gidelim diyordum babana.
İyi yapmışsınız davacım orada.
İkisini bir
Mustafa'ya da söz verdim daha
Neymiş
gördüm yanlar.
Elmas tatlı almış bizi çağırıyor diye.
orada var mı? Ne var mı? Kek. Bir, te, bir te, tabak daha var.
Tatlı alalım yine ya.
Allah Allah, ayıp vallahi ya, kaç gündür şerbet bilmiyorum ya, İlla ağzımızı mı isteyelim ya.
Vallahi Elmas bacımın keki de aynı baklava gibi olmuş. Nail ye.
Su getir dermanla içelim, neyse.
Akşam Elmas gündüz dedi.
Ben almış
Leyla Ermangil'e gidelim dedi. Nail de tam o sıra beni aradı.
İyi iyi hoş geldiniz hepiniz.
Elmas'a da gitti desene değil.
Sefa getirdiniz.
Birini görürken ikisini gördüm yavrularımı.
Ben de anacığımı özledim, iyi oldu canlar.
Biz akşam Elmas'la on ikiye kadar beraberdik.
Dermanlarla bizim bir haftadır görüşmüyorduk.
Zaten biz de şey dedik, dün Elmas gitmiş ya biz de yarın gideriz dedik. Ondan sonra annem geldi alın da bize gelin dedi Elmas bacım da.
Anne ne
İyi.
Anne sizi, sizi koydum ya.
oldu biliyor musun? Ben doğru söyleyeyim mi? Biz dedim yarın akşam gidiyor dedim.
He.
Annemle dedim.
He.
Serkan dedi ki yarın siz gidin birbirine de beraber gidelim dedim. Elmas dedi ki yarın size soğuk baklava alacağım bize gelin annem de getirin dedi. Almış sağ olsun yedik.
Yiyelim dedi.
İçtik dizden düştük.
Allah kimseyi nail işlemi diline düşürmesin arkadaşlar.
Ne? Niye var kız Nail işte?
Ben sana niye önceki dediğimi dedim, ben araba alırsam kutlama yapacağım dedim.
Bana alsaydın, alsaydın.
Değil mi? Getir.
Niye?
Sen ne bacım?
Sen beni görüntülü aramadın mı?
Ben Kocanı kayıtma.
Onu göstermedin mi bana orada?
Ben vallahi soğuk baklavayla sevmiyorum zaten.
Orada arabaları gösteriyordunuz ama.
Gösterdim de alamadım.
He.
<laughs> Gelişimiz süper oldu.
Hayırlısı olsun ya.
<laughs> Gelişimiz mükemmel oldu.
Altı hayırlı bacı. İşte oradan, he, oradan gelirken bir modum, modum bir düşüyordu, alamadım ya.
Arkadaşlar Serkan Usta sürekli otogalerisine gidiyor. İsim vermeyeceğim birini araba alırken görmüş. Hanımıyla beraber o galeriden girip o galeriye çıkıyorlarmış. Kınıyordu Serkan.
<laughs>
İlk ayda Elmas arkasına düşürüyor. Galeri galeri geziyorlar burada.
Kınamadım la.
Kınama kaçtığında çıkarmış.
Ben de dedim aynı siz dedim filan gibi dedim aynı ona düştük dedim.
Kınadı kınadı yalan kınadıydı.
Kınarsan böyle gezdirin işte arkanda.
Zaten kınadığını gene yaşarmışsın.
Altı mı?
Lan kınayıp da o kadının yaşı genç değil ki.
Üç, altı, yedi.
Yaşlı.
Olsun.
Ne işi var onun?
O da demiş ki yine yine ilk arabamız demiş, iyi olsun demiş.
İlk araba hevesli olur.
He.
Paçalan dedi sulamış dedi, bu şalvarı giymiş dedi.
He. <laughs> Bir ora gidiyor bir ora.
Elmas su istiyorsun ama on beş dakika önce.
İyi etmişler la.
Bacı su istiyormuş enişte.
Ben içtim.
on beş dakika.
Beni götürseniz ben de giderim ama vay bilemiyorum şeyi.
Sen onu bana ver.
Şundan iki halı istedik bir ön alalım diye.
Eniştemin şeysini kat. Koy koy.
He.
Adam on dokuz lira diyor, ben de on beş lira olsun kardeşim dedim.
Suyunu verdi. Tamam.
Daha ineceğinden haberim yok ya. Hemen on beş lira veriverdim iki alıya.
yirmi liraya olsun demedin sen.
Annem benim de öyle arkadaşlar.
Bir on dokuz lira.
Bir gün ahır dolusu ineğimiz var. Hasan çalgı malzemelerini satacak. İlk Hasan şeye çıkıyor çalgıya. Annem ahıra giriverdi. O zaman verimdi herhalde on iki bin lira verim dedi. Ne baba?
Yo ya üç üç.
Üç ne?
Ya dört milyar diyor, üç milyar diyor.
O zaman ne ucuzdu ya.
Tanesine mi?
Yok tek satıyoruz tek.
İkisine.
Tek idi tek.
Çekineydi herhalde. Bunlar dört istiyor herhalde, ben de üç olsun yüksel üç hadi dedim.
Yani adam tüccara soyuyor, tüccarın verdiği
<laughs>
Tüccara.
Adam da diyor ki bak diyor teyze diyor ne güzel diyor şey diyor diyor söylüyor diyor.
paradan daha aşağıya söylüyor.
Adam dört veriyorsa annem üç olsun diyor.
Teyzemin dediği olsun diyor.
He.
Aa, Ayaz benim telefonumda mı?
Anne onun kaşığı yok herhalde ha burada.
Vallahi yok, şu telefonuna baksan.
Annem öyle ya, pazarlığı iyi biliyor annem.
He la, halıya on beş lira verilmiş şu iki halıya.
Olur ya, olur anne.
Ama neyse nereden çekti
on beş ne yani? on beş milyar mı?
on beş milyar la.
Aha bacı demişsin.
Milyar vereceğimsin bir halıya.
He.
Rengindeydi.
İki. Bununki iki.
Dün de baba diyordun ya Elmas bana.
Şu kuzu böyle indi.
Buyur baba.
Şu buraya damar işte böyle.
Arkadaşlar Nail işleme bacı demişsin.
Bacı sayılır, ne olacak?
on dokuz milyar dedi ikisini,
Serkan seninkini de buna koyayım.
He.
çiftini. Ben de on beş lira olsun kardeşim dedim.
Sen de on beş mi veriyorsun?
Hasan da beni niye getirdin buraya dedi dükkana dedi.
<laughs>
Bilemiyorum, anca atıyorum ben.
Ha oradaymış telefon.
Sen anne pazarlık yapılırken sen seslenme.
Seslenmeyeyim kalan dedim. He.
Kalan ne hep öyle diyorsun, yine yine konuşuyorsun.
Biliyorum ama hep öyle diyorum. He. Bir şey belli kendimi bilir belli o da ters dedi.
Ali de sana çekmiş o zaman.
Bizi de göster.
Allah'a.
Burada bir reklam koyuyor.
Bir zaman da perde, perde
Ben de şarja takıyorum canlar.
Ali mi?
Belki de olmuş. Gidiyor benim videomda kırk saniye sonra atıyor.
bir zaman da perde alıyor, perde de öyle gidiyor.
Ram Ramazan'dan düğü değişiyoruz. Ramazan duysun, Ramazan artık bizim adamımız oldu, önemli değil. Ramazan dişi düğeye getirdi, bizim de ahırda erkek tane var bir tane.
Ne oldu Elmas? Şuraya dizildik ya nasıl biliyorsun tuttu ikimiz de oturun bari bir.
Onu onu takaslayacak. Şimdi Hasan'la benim niyetim üstüne fark almak. Bizimki erkek ya.
He.
Biz direniyoruz, bizimki erkek diyor, o da diyor ki bu ondan iyi diyor. Ali de çıkmış arabanın başı. Vallahi baba bu bizim taneden büyük diyor. Hasan göstertiyor Ali'ye.
<laughs>
Bir arabaya gidiyor, bir ahıra geliyor. Şimdi iş iddia iddialı.
Ali'yi de kovaydın Ali.
Ali de arabaya çıkıyor öyle diyor. Yanına vallahi baba bu tane bizimkinden büyük diyor. İn aşağı dedim. Ben dedim oldum Ali'ye. Ramazan bir gülüyor. Çocuk doğru söylüyor, niye kızıyorsun diyor. İşine geliyor ya.
Ya benim gibi ya.
Babamın aynı omuzlar düşmüş gibi hissediyorum.
He babam kocadı değil.
Yeleğinden öyle, yeleğinden.
Ama e, şey iyi ki de Ramazan kardeşimiz getirmiş.
Ondan mı?
Allah razı olsun.
Ramazan'a buradan teşekkür ediyorum. Ben o düğeden gerçekten memnunum.
Gerçekten teşekkür ediyoruz. Memnunuz. Nail o gün sabaha kadar uyumamış. Ben aniden ne yaptım böyle diye. Sabah kalkınca diyor ki içim rahat etmedi. Ramazan'a yazdım diyor. Düve içime rahat etmedi. Getirim abi o zaman demiş. İyi ki de o düveyi bize getirmiş.
Yani.
Ben de ilk şey aldığımda arkadaşlar motorumu aldığımda Şener Şen'in sabaha kadar biliyor şey tot tutturuyor da kağıdı nereye koydum diye düşünüyor ya.
He.
Sabaha kadar motorumu götürdülerdi.
<laughs>
Alıyorlar gidiyorlar garajdan. Kim götürdü gidiyor. Ben de mi bakıyorum motor yok.
Arkadaşlar bu sütlü tahinli kek.
Rüyandayı.
He.
Sütlü tahinli kek güzel olmuş. Geçen yapmış bir şey var. Bunu yine yiyeceğiz.
He, üstüne.
Tahinli pekmezli kek.
Sütlü tahinli pekmezli.
Elmas o sana oradan bir şeyler diyor da anla işte.
Ha, enişte o, o sütlü baklava değil.
Sütlü baklava diyor.
Süslü bu.
Ne?
Baklava kardeş.
Ben niyetine yiyorum.
<laughs>
Arabayı alınca yedireceğimiş Nail.
Benim sözümü tutar mıyım?
Tutan.
Ha o zaman
Sus.
Sustu. Neyse anlat bir de. Hasan'la siz ne getirdiniz? İrkek getirdiniz tana. Ben de bu piç dedim ha.
Daha.
<laughs> Bunlar diyor ki bana sen ne anlamıyor. Lan getirin on tüccar getirin buraya bu piç dedim. Baba bana bunlar hiç inanmadı. Ta ki ne zamana kadar.
sizin bu var diyor tosunu.
He.
Kırmızı bir buğu alırdık Hasan'dan.
Ha.
Tosunumuzu diyor.
Vallahi piç diyorum sizi kandırmış bunu diyorum. Bunlar diyor yok sen ne anlan diyor. Ben dedim ki asıl siz ne anlarsınız lan dedim.
Burada iki buçuk değiştirdin mi?
He.
Hmm.
Sonra kimi getirdiniz lan? Kim gelirse bu piçi nereden buldunuz dedi.
İyi.
Tüccar, Tüccar Fatih geldi. Fatih bunu Fatih bu neydi dedim Fatih'e.
Sefa'nın oğlu he.
Vallahi abi dedi, iyi dedi bu piş yalan para etmiyor dedi.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra olur mu yazdım Fatih dedim ben de böyle böyle dedim. Fatih'i saldık Hasan dedim ki bin arabaya dedim. Nereye gidiyor dedim. Bin dedim arabaya. Gidiyor dedim nereye Ramazan'dan boğa değişmeye. Soru zor aldım Ramazan'ı orada. Gittik iki buçuk lira daha fark verdik de boğa değiştirdik geldik.
Ama nasıl gidiyor bu aramızda? Abo, bu kurban kesseydik onu.
He.
Esnaftan aynı işte yüzünden kesemedik yine.
Elmas, şimdiki kurbanımız dursa şey, tosunumuzda kurban kessek.
Ne ne işte
Keselim vallahi.
Olur mu?
Diyorlar vallahi.
Yaş oluyor mu?
Vallahi anne keselim.
Bir yaşına girdi.
İle vereceğimize size veririk.
Vallahi dursa o zamana da.
Bir yaşına mı girdi?
Dursun babam bakıyor zaten.
Bir yaşına girdi.
Ya, ya girdi girdi he girdi.
Vallahi
On
On, on
Nail.
Tamam kurban da olur.
birinci ay.
Ya kurbana daha beş altı ay var.
Bu kurban da olmaz bir daha kana.
Bir dahaki kurban olur, bu kurban
Ama o
Bir daha
olmaz.
zaman çok yedirim annem.
kurbana.
Yedirir sonra parasını.
Kaç yaşında olması gerekiyordu la? Değil mi?
Ki yirmi dört ay.
İki.
Ha. Arkadaşlar öyle bir anı var bunlarla. Bu ikisi çok iyi biliyor ya. Ben piç dedikçe bunlar yo dedi.
Ona
Benim dediğim çıktı.
yaşadığına bakamam onda.
<laughs> Derman bir hızlı gitmişler değişmeye girdi.
He?
O yaşadığına bakamam.
<laughs> Nail'e demiş ki abi adam biliyor lan demiş.
Bakarım onda.
Araba tüccar ama demiş.
Ne diyor biliyor musun adamlar?
Niye de hayvanı da biliyor bu demiş.
Danaya açık besle mesela sizin o direğin olduğu yer var ya. Hiç içine girmeyeceğim dışarıdan. Vereceğim diyor. Alanda dar olacak bak sen yeter diyor adam.
Bak görüyor musun bizimkilere? Hemen sizlere videolar atıyor.
İçine hiç girmeyeceğim diyor.
Evet.
Benimki de gitti çok şükür.
Kolay değil yani, zaman harcıyorsun.
Aynen.
Toplum içinde iyi olmuyor. Telefondan oynuyormuş gibi.
He Esra.
Onu da hallettik, oturuyoruz artık.
Aynen.
Köşemize oturalım.
Bizim arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadar. Bir dahakinde görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın.
Like atmayı
Hayırlı akşamlarınız olsun
Sağlıcakla kalın.
unutmayın.
seyircilerim.
Like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Serkan'ın kanalında kalın seyircilerim.
Bay bay canlar, Allah'a emanet olun.
Hepimizin kanalına gelebilirsiniz.
Niye sadece Serkan'ın kanallarında kalıyorlarmış da bizim kanallarımıza gelmiyorlarmış?
Bize de diyecek can çekersene. Hepsine gelin seyirciler.
Herkesin kanalı var, her zaman söylüyorum dostlar.
Yavrularımın hepsine gelin.
Buyurun gelin, kanallarımız herkese açık.
Çekiyor dedi dedim lan. Özür dilerim.
Biliyorum.